Vallahi varım. <laughs> Anne yap yakından mı gösterirler? <laughs> Topuk ayakkabı valla. Yalan mı? Olur mu ki yani? Olur. Olur. Kim ördüyse.
Annem örmüş.
Yok kız ben örmedim manyak. Ben öyle patik örmem.
Vallahi elinize, emeğinize sağlık. Ben mağazaya gidiyorum kızlar. Görüşürüz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni bir günden herkese günaydın. Yine her zamanki gibi Belçika'da yağmurlu bir gün var. Temizliğimizi yaptık. Yemeğimizi de yaptık. Leyla bize bir jest yapmış Havayla ikimize. Türk kahvesi yapmış. Efe de burada oturuyor. Paşam.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun içeriği annemin ördüğü çeyizler. Çeyizlerimizi göstereceğiz.
Leyla düğün yaklaştıkça heyecanından duramıyor. Bugün her şeyi indirdi. Maşallah temizleyen var nasıl olsa.
Yok girip paketleyecek, biraz sonra yerine düzecek.
Aynen.
Giderken götüreceğim bazı.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Şimdi giderken götürecek. Şimdi giderken olmaz ya. Hadi arabaya giderken koyun götürün.
Aynen. Şimdi ne ya?
Zaten şimdi ne kadar herkesin kendine göre yük hakkı var. O da malum.
Ben kimseye hiçbir şey koyamam. Yok yani senin malzemelerini koymam.
Onlar daha gereksiz malzemeler çünkü.
Aynen.
Ben 25 kilom var. Ben ne koyacağım da ki şu kıyafet alacağım.
Efe de burada oturuyor arkadaşlar. Çok şükür bugün biraz daha iyi. Şöyle göstereyim. Tosun paşam dur. Annesinin örgüsüyle oynuyor.
Topladı canım kendini Allah'a şükür olsun.
Ben de örgü örüyorum arkadaşlar. Şöyle. Şu tarafı ters tarafı herhalde.
Tamam.
Şurada düz tarafı. Şöyle başörtüsü yapıyorum.
Leyla telefonun sesini niye kısmıyor? Video çekiyorum şöyle.
Kız Leyla telefonun sesini. Bayram duramıyor. Leyla'ya saydırıyor mesajları. Şöyle Türk kahvemizi de içelim.
Herhalde bayramda bir sürpriz yapacak da
Aynı sürprizler bitmiyor.
pek bir şeyimiz yok yani daha bilgimiz.
O zaman arkadaşlar videomuzun devamında Leyla'nın örgüleriyle görüşürüz.
Yok canım sen örgülerin ben
İşte nasıl giymiş o patiklerini
ördüm. <laughs>
Denemesini yapmış. Çıkart Leyla ayağını.
Ama nasıl fena ya.
Yok canım çıkartmam giydim ben.
Şu kırmızı da benim biliyor musun?
Onun kendisine şey alıyorum.
Kız benim ya.
He o onu.
Ha ben.
Allah'ım Nur kendine aldı. Bu benim diyor.
Ha şey yaptırdık aldık.
Evet arkadaşlar.
Leyla'nın çeyizini getirdik ortaya.
Temizlik yapıyorlardı.
Leyla durduramadı vallahi. Ben odamı temizlerken diyordu. Hadi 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 hadi. Kahve yaptım. Hiç kahve yapmaz biz demeden. Kahve yapmış koyar bize.
Onu şekeri boğmuş vallahi.
Evet, içemedim onu da. Çok komik. Bugün arkadaşlar şöyle başlayalım. Bu görevi gelinin kız kardeşi olarak bana görev verdiler. İyi gözüküyor mu anne?
Güzel gözüküyor. Şöyle.
Şöyle yakından çekeceğim. Sen de benim kafamı illa çekmene gerek yok.
He, şöyle çekin o zaman.
Aynen. Şöyle bir liflerden başlayalım. Şu ikincisi. Ben aynı modelleri buldum.
Aynıya benziyor. Yuvarlak da aynı değil.
Üçüncüsü. Tam yuvarlak buldum demek istedim yani.
He.
Dördüncüsü.
Ya ortaya koysak Leyla gelene gidene daha diyor ki şöyle üçer de.
Şuraya, şu renge bayılıyorum ya.
Tamam koy.
Şu renk.
Şu maviyle değişebiliriz onu.
Onun favori rengi.
Da gör. Ay şu rengi de.
Diyorum işte ondan değişelim diye.
Annem bunları bana ördü. Şu ikisi benim. Kırmızı olanlar. Çift ördürdüm. Ben seviyorum bunları. Lif olarak değil ama. Kaç oldu anne?
Tas vallahi saymadım.
Saymadım ama. <clears throat> Neyse modelleri göstereyim işte.
O da çok hoşuma gidiyor benim.
Rengi açıyor ya. O zaten uyum baksana. Bunu şey sarı katsan değişik olurdu.
Aynen. Bayağı da örmüştüm canım gibi de şaka şukadır yine.
He.
Ortaya koysam Leyla daha diyor ki şöyle üçer dağıtmayı seviyor da.
Aynen öyle.
Allah'ım bir tane arkadaşına verdim diye onu şey yapıyorum.
Şuna bakar mısın şu?
Onu da çok.
Ondan bundan bir tane daha vardı, onu bir dedi değil mi?
He.
Onu hiç unutmam.
Taktı annem kafaya ona.
Şöyle.
Ör bari hadi.
Verdin gitti tamam işte.
3 tane verdim. Bir tane vermedin ha.
Oho. Bir tane verdim ona.
Vallahi 3 taneydi.
Şundan bir üç tane mi verdim şimdi?
Şunlar da kalan iplerden arkadaşlar şey yani. Niye? İyi olur.
O kalan ip değil de. Ben şey olarak yani değişik.
Takım yapmış onları da annem. Bir tane daha vardı öyle bir şey.
Daha var.
Bunları şöyle koyalım.
Daha bir de orada şey var. Su tulumu gibi.
Daha var dur. Geliyor.
Bak bu da su tulumu.
Anne acayip aslında.
Ne?
İçine iyileştirebilirsin su tulumunu valla.
Yapabilirim.
Gerçek bak.
Vallahi yapabilirim.
Evde vardı benim.
Pazarlarda şeyde satıyorlar, mağazalarda.
He, aynen eczanelere satılanlardan işte.
Bir de onu başka renginde bir dedi Leyla.
Öyle.
Bak o da aklıma geldi.
Gelir.
Daha 30 kadar da patik ördü annem.
Nasıl güzel yani?
Onlar da Türkiye'de.
Şöyle herhalde. Üst tarafı.
Şunlar da benim acemiliklerim. Ha, o değil vardı.
Şu çok güzel, şu çok hoşuma gitti.
Benim bunu öyle farklı iplerin artıklarından değişik bir şey olsun diye yaptım.
Şundan bir daha yapsın anne.
Neydi? O sen yap başlayayım da var ipler.
<laughs> Ben yapabilsem yaparım zaten.
Şu artık ip ama yani. En son.
Yok altındaki de artık.
Bu da mı?
Bu ikisi de artık işte.
Tamam.
Ha o ikisi artık.
Şundan şu.
He.
Olsun ne olur da bir şey
Çok
Ha israf etmeyeyim
olmaz.
da güzel duruyor ha.
dedim.
Yine de modelli şekilde örmüşsün.
Yani.
Şu çok hoşuma gidiyor benim.
Bir de annem iki tane yelek örmüş.
Hiç örmedim daha.
Erkek olursa bu olurmuş.
Mavi mavi. Hiç örmedim ama öyle internette çıkarttım.
Bunların da şimdi arkadaşlar. İki tane hemen koymuş yani kenara. Bir tane de kız.
Benim çocukları erkek olanları daha çok seviyorum.
Abla şey yapıyorlar hani parti yapıyorlar ya, anneme söylerken
Erkek çocuk benim favorim. Bunlar da yelek, iki tane ördü annem.
ya bunu vereceğim. <laughs>
Onlar da patikler.
Şöyle patik modelleri.
Daha 30 taneden fazla da Türkiye'de var patiklerimiz.
Anneannemin el emekleri.
Şunları da bana göre örmüş anneannem.
Canım annemin.
Tam ayaklarıma olur valla.
Bunu tutuyorum şu an elimde.
Havanın favori rengi.
Bu annemin acemiliği olmuş herhalde.
Şöyle.
Bunu da buraya koyuyorum <laughs> buraya.
Yok şaka yaptım Leyla'ya. Ben yapmadım onu.
Ha.
Ben öyle bir şey yapar mıyım?
Allah'ın yalanı.
Ne bileyim ben.
Gel annem yaptı. <laughs>
Bir tane de şöyle. Bunlar buradaki olanlar. Türkiye'dekileri de ayrı.
Türkiye'dekileri getirmedik.
25 çift mi?
30'a yakın. 30 var.
Aynen. Maşallah anneannem
Daha örüyordum. Mavi bir sarı istediydim.
gözlerime derman, destek. Yine de torunlarımın hiçbirisini mahrum bırakmadı. Benimki olsun.
Şunu kız.
Leyla'nınki olsun. Annem iki tane şapka örmüş. Şöyle. Bunları da buraya koyun.
Evet, şapkalar onlarda.
Neye geçelim? Şunlara geçelim.
Anne diyor bunu kimin kafasına gördün?
Babamın kafasına göre örmüş.
Valla bu da diyor bayramın kafası.
Şöyle göstereyim. Bunu annem küçük olaraktan
Bu bebek şalı.
torununa şal örmüş.
Torunum olacak ya.
İnşallah.
<laughs> Olsa şöyle mıçık mıçık yesek her tarafını.
Vallahi. Anası babası yok Leyla.
Sen karışma bana.
Böyle diyor.
Leyla'nın örgüsünü göster.
Istırır mısın diyorsun?
Benimkine dalga geçiyor ya hani.
Önce şunları göstereyim mi?
Onda da şallarım.
Istırırsın.
Da ben keşke sırtımı örteyim de siz bana baksanız oluyor.
Şöyle. Hadi şöyle. Daha bunlar ütülenecek arkadaşlar. Ben öyle ördüm.
Ama şeysi yok ki yani.
Valizin içine koydum.
Dengesini düz tut.
Şeysi var herhalde bunun da bir deseni var değil mi şöyle?
Dengesini düzgün yapamadım. He.
Tamam Leyla neyse düzgünlüğü
Yo çok yo, güzel oldu.
Ha, iyice oldu.
gözükmüyor mu arkamda?
Gözüküyor, gözüküyor.
Normalde şöyle işte tamam.
Daha ütü basılacak ya, şöyle inecek.
Bunu da önünde şöyle kapatıyorsun yani değil mi?
Ne için kullanıyorlar abla bunu?
Ben geldim.
Şimdi anlat bakalım bize.
Ben kitabını yazdım ya bunun nasıl olduğunu.
Sırtına mırtına örtünmek için.
Özel günlerde, düğünde, dernekte yani ne bileyim ben. Bunu normal işe giderken, pazara giderken yapamazsın ya.
Mesela bir yere
Akrabaların düğünde mi?
pazara giderken de yapılır. Niye ki? Herkes mesela yemeni gibi şey alıp da örtüyorsunuz ya. Aynı o gibi işte. Flo gibi. Flo mu diyorlar ona?
Tam da işte bu çok şey yani abartı abartı mı? Yine ben böyle.
Aslında abartı değil. Şimdi bunlar,
<laughs> Yine ben böyle bakalım.
bu da farklı bir desen. Farklı bir renk.
Annem maşallah bayağı görmüş bunlardan.
Ablama <laughs> Yolu.
Sıkıcıkça. Ne oldu?
Biraz büyük ya, büyük ya he, oldu.
İyi oldu.
Bu sana biraz büyük geldi.
Bence de.
Sana büyük gelirken ablam ördüydün onu.
Yo onu ablana şu mor sevdiydi.
Şimdi bir karar ver, kendin ördü diyorsun, ablam ördü diyorsun.
Ha.
Mor muydu, mavi miydi?
Mavi mavi.
Bunları tekrardan güzel güzel katlayalım. Yerlerini yerleştirelim. İnşallah 7. ayda arabayla bu sene zaten arabamız boş gidecek. Ben tövbe ettim. Bir daha arabayla niye gitmem.
Çocuklar uçağına gidecek. Biz karı koca arabayla gidecek.
Uçağla gideceğim. Efe ile beraber uçağa atlayıp gideceğim. Tabii Leyla'da şeyimiz.
Ben hiç saymam.
Çantada kekliğimiz. Şu renk güzel ama bak mesela. Bunu ne yaparsın? Düğününde soğuk olursa. Şşt, ver takıma.
Yani ben kendime göre ördür dedim onu zaten anneme.
Leyla küçük ya.
Ay.
Ablama da anca oldu anne.
Tamam işte böyle.
Bu güzel oldu.
Şurada küçük bir tane şey takacağım. Şöyle.
Süslü iğne.
Bak böyle.
Ha öyle olacak işte.
Dur. Heh. Şurada şöyle gül gibi, çiçek gibi küçük bir şey takacağım.
Hava soğuk olur, soğuk.
Gelinin üstüne diyorum ha.
Hayır.
Geceliğin üstüne demiyorum yani.
Gece. Akşam olunca eğer soğuk olursa giyerim.
7. ayın 23'ü değil. Nerede soğuk olacak?
Akşam yine de iyice üfürmez mi? Ben giymek istiyordum onu.
Hiç de üfürmez vallahi.
Sabaha kadar nerede yatacağımı şaşırıyor sıcaktan.
Ben onu giymek istiyordum ama ben nerede giyeceğim?
Vallahi nasıl üfürmeyi bırak da inşallah makyajım iyi durur o sıcakta, sıcağın anında. Bunu da koyalım. Bunu örtünmeyeceğim vallahi, bıktım artık tamam. Bu da böyle.
Şöyle.
Mavisini de örmüş annem.
Mavi rengi sen istediydin farkındaysan.
Ben nasıl istemişsin bunu bilmiyorum vallahi.
Vallahi sen istedin.
Şu an hiç şey değilim.
Bebek mavisi dedin hatta.
Bebekler örtülmüyor mu bu?
Ne?
Bebekleri nasıl örtün kızım bebeğe?
Bebek mavisi diyorum abla.
Hüsüsü mağazada sana telefon açtırdım ama sen Türkiye'deydin. Bu ipi beğendiydin.
Herhalde o zaman cahilimmişsin. Dünyanın rengine kalmışsın.
<laughs> Siyah isterdi kesin şu anki halini.
Aynen şu anki olsam gri ya da siyah isterim yani. Bunlar da kenarıma almış şöyle. Daha örülecek malzeme çok arkadaşlar. Bu çeyiz bile sayılmaz. Ya dişimin kabuğuna yetmez diyor ya bu.
Alacaktım. O da bebek battaniyesi, baza gibi şey, karyolaların üstüne örtmesini, süslemesini.
Bebek battaniyesi. Nasıl iş yanma kalın. İyi tutar yani.
Şöyle bordo renk yaptırdım. Belki kırmızı olur diye.
Annemin vazgeçilmez renkleri.
En sevdiğim favori rengim.
Ben bugün kısır yapacağım arkadaşlar. Canım değişik değişik bir şeyler istiyor. Vallahi var ya bilmiyorum ne istediğimde. Bayağı uzun. Bunun el emeği var arada bende. Elimin emeği geçmiştir kesin bunun içinde.
Onunla seninki geçmedi hiç.
Yalanları hiç söyleme bak. Mavilerden beni almadın mı?
Yo.
Aldın.
Seninkiler.
Vallahi aldım bak.
Aa, olabilir bir iki tane.
Bak şunlardan da aldım.
İyi hadi bakalım alın.
Ablamla annem ikisi bir başladı bunlar.
O da tek kişilik bazanın üstüne örtmüyor arkadaşlar.
Bunlar daha şey kılıf geçirecek. Öyle yapsan daha normal olur yani.
Hı.
Tabii canım.
Beyaz şey yaptıracak, kaplama yaptıracak.
Diktireceğim bunların önüne. Önüne arkasına ya da ütü mütü olacağı için daha
Şöyle.
Bu da aynı sanki kırk yamalık gibi bir şey oldu. Hani diyorlar ya yamalık, yamalık örgü diye.
Hani bundan insanlar kendine şey yaptı.
<clears throat> He, bu modelde.
Yelek örüp de giyiyorlar. Biz battaniye olarak da kullanıyoruz. He. Dur bakayım ben ayakta duracağım arkadaşlar.
Bunun parçasını bulamadık.
Vazgeçtim. Bunu da, bu çok güzel olmuş. Beni görüyor musun sen?
Aynen iki tane.
He, görüyorum.
Yüksel babam gibi kafamızı kesme.
Bazen kesiyorum. Kafam kesiyorum şu an. Çünkü ha şöyle.
<laughs> Şöyle ön tarafı, arka tarafı, iki tarafı.
Arkanda şey yanıyor ya, biraz ondan çekin dedim.
Çekinmene gerek yok. Saklamamıza gerek yok. Evin içinde zaten yanıyor yani.
Yani.
Saklasak ne olur. Neyse. Şunu da ipinin annem şeysini bulamamış devamını. Ama bu benim hoşuma gitti. Artık gözlerim mağazada bu renki arar.
O yarım kaldı.
Sana bir şey daha çıktı anne. Ana o da bayağı uzunmuş.
Bunu da göstereyim.
Onu da hava kendini öldürdü. Öyle televizyona bakarken uyurum diye ne?
Anne niye buna koymuyor ki? Bunu buraya niye koymuyor?
Nereye koyacağım?
Yok canım tamam benim oldu gayrı o.
Yok canım.
<laughs> İstemedim.
Niye?
Evet, şunu ortaya mı koyalım? O zaman şey yaptıran mı ondan sonra? Yok ya, şunun olsun boş ver.
Tamam. Yarın kullanır sanki.
Kullanırım ben size selfie çeker atarım.
Bunlar yarın koyacak yer bile bulamazsın. Ben sana söyleyeceğim.
Ben kullanırım.
Şöyle. Bayağı da örmüşsün ha büyük büyük.
Kullanamazsam durur şeysin. Değil mi anne? Kullanamazsam durur şimdi.
Kalk sana yardım et taplana. Yatıp bakma.
Yok canım ben çıkmam oraya. Bu da çok güzel.
Leyla'nın ceyzanlı. Ama bu bebek battaniyesi gibi olmuş valla.
O da battaniye.
Şöyle koyacaksın. Gel sarıl sen Leyla.
Kalk.
<laughs> Git kız.
Şunu da böyle koyacağım.
İçine sığ. Bak.
Ben hiç bilmiyorum.
Şunu da şöyle kundaklıyım ben yarın.
Onu da güzelce şeyle bezine şey yaptıracağım.
Kundakladım abi işte.
<laughs> İçinde bebek yok abla. <laughs>
Geçen Gamze'nin bebeğinin kundaklarımı bir çabalıyor, kollarımı çöz diye bilmiyor ya neyin ne olduğunu. İş yapmadı ya yani.
Onlar açık da yatıyorlar.
Anne kundaklıyorlar çocuklar.
Bilmem.
Koyamazdım olsun demiş. Bu da küçük versiyon arkadaşlar. Bu da herhalde yeni doğduğunda olacak. Niye gülüyorsun da?
Şunu göstermediyse alayım onu güldü.
E onu da gösterecek.
Ha, Leyla'nın hüneri var şimdi ortada durun.
<laughs>
Onu girerse de özellikle göster.
Tamam.
Yok yine diyor musun ha?
Şu ayağınız bacağınızı çekin buradan.
İşte neyisi var?
Bu da Leyla'nın acemiliği.
Leyla bunu şey yapıyordu ne manyak Leyla?
Koltuk.
Ne yapıyor?
He, koltuk kılıfı yapıyordu goya sözde.
He.
İplerin var duruyor ha.
He. Başlarım okulum bitince.
Okul biter de sen kendin biter. <laughs>
Yok yani tatile girdim.
Geride yeri duruyor. Nasıl duracak bu?
Altına ne bileyim ben.
Yeri duruyor valla.
Şey,
Neyse.
Yer mi duruyor?
He, Leyla yarın bunu çekedinin şeysinin üstüne koyar.
onu da şöyle koy bir resmini çekelim.
Dalga geçme, dalga geçme.
İnşallah Rabbim tamamını erdirir.
Bismillah.
Dört dörtlük düğünü müğünü olur kızımın.
Diyorum ya valla bu da zaten hiçbir şey. Hiçbir şey olduğu için.
Şöyle. Daha şeysi Türkiye'de canım.
Daha hemen örür annem.
Kameranın arkasında tehdit ediyorlar. Sen ayağındaki patikleri gösterdin mi? Onların rengi de çok hoşuma gidiyor.
He, ona da çart.
Maşallah.
Leyla öyle denemek amaçlı giymiş.
Çıkartmam.
Giymeyecek, israf etmeyecek.
Yok giyeceğim.
Sanki patik mi giyecek işte. Nasıl yakışmış ayağına.
Hayvanlar.
3 numara büyük gelmiş.
<laughs>
<laughs> Anne bunlar ne bana olmaz vallahi dur.
Leyla sen olsun diye örmedik ha?
Niye?
Dağıtılacak ya bunlar bacım.
Çeyize dağılacak ya.
Bunları dağıtacağım mı ben şunları?
Onlar ayrı.
Bunlar değil ya.
Patikler, onu patikler, lifler, başörtüler öyle.
Akrabalarına götüreceğim mesela.
Anneannemin ördüğü patiye bakar mı? <laughs> Kaç numara büyük geliyor.
Ya nasıl yormuş ya, ne bilirim ben.
Sen benim annemin elini ayağına kurban olayım, sen de ör.
Kaç numara büyük geliyor diyorum.
O senin ayağa göre örmedi. Normal standart ayak göre.
Yine de anneannem ilk acemiliğini ben de çıkarttı, patik acemiliğini.
Bak.
Buradan da videomuzu izlerse ellerinden öpüyorum.
Yo çok da güzel oldu vallahi.
Bir bakar mısınız lütfen? <laughs> Anneanne kimi ördüm? Apaçık ortada.
Ayağını böyle bir resmi çekip yere dur.
Yo vallahi bak hadi nasıl oldu ya.
Dur. Ha öyle durun. Pikachu ayakları oldu. Ha. Ha öyle dur. 3 tane farklı ayak var ama ikisi bir insanın, biri de tek kişinin.
Can Galatasaray'ım.
Onu mu deneyeceğim?
Onu veririm ama herhalde. <laughs>
Birindir ki kim senden istiyor ki onu da bir de.
Yok yani sana veririm demedim. Dağıtılacağım bir dağıtılacağım içine koy.
Anne bunu nasıl açacağım? Hemen hemen öyle aldım.
Onu annenin herhalde şeyini dik ısırmış. Kıyına mı ısırdı, neyine ısırır?
<laughs> Bu bana örmüş işte. Bak bu oldu.
Benim de böyle iplere şeyim var, zaafım var.
Elim.
Şunlar bir kere annenin örmedi.
Kimin yanında?
Şunlar, onlar ben ördüydüm. Şunları.
Annemin de acemiliğine denk gelmiş herhalde.
Şu neymiş? Bu da mı senin?
Ben ördüm.
Şunları iş içine koyar mısın bacım?
Tamam, şunlar annemle örgüsü. Hadi Galatasaray deniyor hala şu an.
Bir de bunu deneyeyim dur.
Kimler Galatasaraylı arkadaşlar belirtebilir misiniz lütfen?
Ah. Tamam.
Merak ettim.
Tamam. Sen dalga geçecek adam bul kendine.
Annem merak
Hadi degaş.
ettim ya. Bu ne anne?
Canım anneannem ya. Torununun ayağını da bilmiş de örmüş.
Yo valla gayet güzel oldu ha. Şöyle.
Çok güzel duruyor.
Üstünden de. Şöyle.
Aha Efe dedi kalktı denemiyor.
Vallahi çok güzel oldu.
Vallahi bunun renklerinde bir değişiklik var ama bilemedim.
Nasıl?
Bak <laughs> şurasını çok mu yapmış? Şurasını az mı yapmış? Anneanne, anneanne.
Eskiden öyle yapıyordu bak mesela bak. Şuraya bak.
Ana.
Şu sarıya bak. Şu sarıya bak. Burada 2 sıra var. Burada 4 sıra var.
Kurban oldum anneannem. Nasıl gördü ki bunlar bu?
Eskiden bir şey deme tutturamıyordu.
Gene tutturmuş ama vallahi pati başarmış yani.
Nice? Uyandı.
Maşallah Efe.
Çalar saat öttü.
Neyse.
Ellerinize sağlık.
Ben kısır yapmaya gidiyorum.
Elleriniz dert görmesin canlarım.
O zaman vedalaşmamızı da yapalım.
Göstermeyeceğim mi kısırı?
Yok. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun.
Elleriniz, emekleriniz.
Saçlarım da iyice bozuldu vallahi. Bakın hele hep saçlarım.
Vallahi sarı yaptı ya. İlk geldim.
Boya <laughs> Boya günüm geldi herhalde.
Anne ya. <laughs> Git ya.
Vallahi saçlarım yıprandı iyice. Neyse.
<laughs>
<laughs> Hacı babanın kafası gibi aynı.
Hadi vedalaşmamızı yap. Bir tane hediye şey gelmiş arkadaşlar, patik gelmiş. Bunlar beni eğleniyor. Vallahi ben ödedim.
Leyla sen ayağın sakat yoksa bakabilir miyim bir dakika dur.
Senin ayağında bir sorun var ya.
<laughs> Anne saf vallahi bir sorun var.
Dur bakalım ne? Giy bakalım senin ayağında mı?
Yok yine Leyla'nın ayağının sorunuymuş bakın.
Yo. Vallahi hiç alakası yok.
Aletlerin sihirli lambası oldu. Şişi.
Aynı topuklu.
Çaydanlığın ucu gibi olmuş Esra.
Niye?
Şurayı koymuyor hiç.
Çektin arkaya.
Ha.
Öne çekeceğim manyak karı.
<laughs> Çeksem önden çıkıyor. Bakın inanmazsanız. Arkadan. <laughs> Toplu ayakkabı oldu vallahi. <laughs> Bugünkü videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Bunlar beni baştan çıkartıyorlar vallahi. İkisi kameranın arkasına geçtiler. Beni de öyle sürdüler. Bir ben varım herhalde bu videoda değil mi?
Yo beni de gösterdi.
Yalan bunu gösterdim geri çektim saçaklıyı.
İyi yapmışsın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun sonuna kadar izleseniz like atmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere.
Hadi Leyla.
Anne ya vallahi saçım başımı izleye git ya.
Ne varmış saçında başında ne?
Yok.
Hadi arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir dahaki yeni videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Beğeni yapmayı, abone olmayı, like göndermeyi unutmayın arkadaşlar.
Topuklu ayakkabımı verin lan.
Hoşça kalın.